Merhaba arkadaşlar. Ee, farklı videoda karşınızdayım bu sefer. Bugün e, üniversiteden, yani kaç yılında doksan, doksan altı, doksan altı yıllarında e, üniversiteden arkadaşımla e, randevuleştik, buluştuk.
doksan altı, doksan beş, doksan altı.
Kendisinin bir dalış okulu var. Bizi bugün götürdü. Beni iki dalış yaptı. Kendisi zaten profesyonel dalgıç olduğu için. Biz artık amatör olmuşuz. E, bayağı uzun süreden beri dalmıyorum. Yani Ayvalık'a geldiğimizde, gelirseniz eğer bu taraflara mutlaka tavsiye ederim. Neydi okulun adı? Kuzey, Kuzey Mavi Dalış Merkezi.
Kuzey Mavi Dalış Merkezi.
Sahibi işte Serdar, benim adaşım.
Bekleriz.
Ee, eşi Ayça Hanım. Kendisi gayet kibar, telefonda yardımcı oluyor. Beni tanımadı ama olsun, <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, tavsiye ediyor. Yani söyleyebilecek istediğiniz bir şey var mı? Hani yeni başlayacak arkadaşlar, meraklı olan arkadaşlar, ne gibi bir şey tavsiye edebilirsiniz? Yani ne demek, ne dersiniz?
Evet, evet.
Güzellikle ilgili bir şey söylemenizi.
Ee,
Hadi bakalım. Hanım.
<laughs> Genelde oluyor böyle şeyler. Evet. <laughs>
Ayvalık'ın su altı çok canlı. Ee, yeni başlayanlar için de ileri seviye dalıcılar için de birçok dalış noktamız var burada ve gerçekten bunu ilk defa tecrübe edecek olanların asla vazgeçemeyeceği bir hobisi oluşabilir. Burada dalı- dalarsa biz de tabii e, elimizden geleni onlarla beraber yapacağız, yap- yapıyoruz. Konuşamadım. <laughs> Bu kadar, bu kadar.
Bu kadar, bu mudur yani? Sen ne diyorsun? Sen de bir şey söyle.
Şimdi dalış e, farklı bir aktivite, e, rekreatif bir aktivite. Suyun altı farklı bir dünya, aynı uzay gibi. E, buradan bakıyoruz, evet her taraf denizlerle kaplı, e, dalıyoruz çıkıyoruz ama ekipmanı kuşanıp onun altında zaman geçirmek çok farklı bir olay. Gerek Ayvalık'ta olsun, de, gerek diğer dalış bölgelerinde olsun, e, bu aktiviteyi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, balıklarla beraber yüzüyorsunuz. Ekipmanı giydiğiniz zaman balıklar sizden kaçmıyor, yabancı görmüyor, sizin gibi e, davranıyor, sizin yanınıza geliyor ve onların dünyasında e, yarım saat, bir saat e, vakit geçiriyorsunuz. E, aynı uzayda olmak gibi, e, astronotlar nasıl yavaş yavaş hareket ediyorlar, boşlukta hissi duyuyorlar.
Yer çekimsiz. Yer çekimsiz.
Yer çekimsiz ortam gibi. E, suyu da sizi kaldırdığı için ekipmanlarla beraber siz de böyle e, orta suda yüzerek yer çekimsiz ortamda e, bir vakit geçiriyorsunuz ve farklı bir dünyada vakit geçiriyorsunuz. Evet, suyun altı ne olacak? beş metreye herkes dalıyor nefesini tutup ama onun içinde yarım saat geçirmek, ekipmandan solumak, o ekipmanları e, kuşanıp tecrübesini e, yaşamak farklı bir duygu. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum.
Peki şey sormak lazım. Mesela adamın hiç brevesi yok, geldi diyelim. Mesela öyle bir şey konuşalım.
Ha, o- onu anlattım zaten.
Daha mantıklı. Hiç brevesi yoksa dene deneme dalışı ha oluyor.
Deneme dalışı dediğimiz dalış zaten o. Aha.
Brevesiz.
Dalmadan evet önce biz bir briefing veriyoruz.
Hı hı.
Ee, yapması gerekenler var. Onları anlatıyoruz. Kontrol bizde oluyor.
Hı.
Ee, maksimum beş metre yirmi dakika olarak standartlamış bizim federasyonumuz.
Hı.
E, biz yani vaktimiz olursa yarım saat, kırk dakika, otuz beş dakika gezdiriyoruz.
Ondan sonra devamı da gelir. Detaylı bilgileri de alınabilir.
Aha.
Ben mesela beni iki dalış yaptık.
Evet, ondan sonra eğitim alabilir.
Ben, ben uzun zamandır dalmadığım için sen beni ilk kaç metre? yirmi sekiz metre indik biz.
Tabii yirmi sekiz metre.
İlk yirmi sekiz metre girdik.
Aha.
Sonra da işte Ecevit'le. Ecevit biz kaç metre girdik? otuz beş. He, otuz beş metreye de ikinci dalışımı yaptım. Gerçekten güzeldi.
Pişirirsen havada Göstermiyor. Gösterdiğim oylamaya başlıyorsun.
Buldun mu baba?
Sen zarar ediyorsun. Çay senden çıkana kadar.
Var mı?
Sen çay senden
Unutmamışsın sen bir şey ya.
Ha?
Sen bir şey unutmamışsın ki.
Ha?
Sen bir şey unutmamışsın ki.
Biraz karışık ya.
Ben oralara daldık ya.
Kumpaslar şu an yedi lira oldu.
Kaç lira diyorlar?
Bir kere de almışsın.
Destekleme defeden
Allah.
Yok.
Baba sen ne yapıyorsun?
Az
Var ya.
Ha. Vallahi. O, onun, onun için zaten kaçmıyor herhalde.
Ne kadar arazinin içinde?
Baksana.
Şerefsiz niye?
Ne ne mal olduğunu biliyor kendine.
Hep elle mi topluyorsunuz bunu?
Baba.
Ben alamam.
Seni şimdi... Yok, makinesi yok.
Canım hiç rahatsız olmadı.
Ha?
Hiç rahatsız olmadı.
Evet.
Girmez zaten.
Çok rahat. Ben şimdi derinden geldiğim için daha da aşağı inemedim.
Şarj et.
En rahat İkinci dalışta ben seni şeye
Gene yemiyor.
Benim bildiğim yerlerde ama olsun.
bizim verim.
İnsan yine hani eskilere gidiyoruz. Aa ben buralara dalmıştım falan diyorsun. Bakıyorsun böyle sargozlar geçiyor, melanurlar geçiyor. O zamanlar e, daha farklı duygular içindeyim. Bugün fotoğraf çekerek <laughs> dalışımızı gerçekleştik. O zamanlar daha farklıydı. Neyse arkadaşlar, e, altta da mutlaka bu böyle yapıyorum. Alt tarafa da e, buranın internet sayfası linki koyacağım. Hani olur da Ayvalık'a gelen olur. Yani böyle bir aktiviteye heveslenen olursa Serdar ismi verirse en azından yardımcı olur.
Aha.
Daha farklı.
Kuzey Mavi Dalış Merkezi her zaman bekleriz.
Kuzey Mavi Dalış diye mutlaka görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Bekleriz. Ne kadar meraklıyım reklama.
Biz de seninkini yaparız. Instagram'dan paylaşırsın.
İyi de bir makine alayım.